Mutlulukçuya hoş geldiniz. Bu bölümde çok kereler aldığım bir sorunun cevabını kendimce vermeye çalışacağım. Narsistlerle sınırda kişilikler arasındaki farklar nedir? Çünkü ikisi de aşk hayatının kızıl elmalarından. Ee, midemizi bozan kızıl elmalarından. Dolayısıyla ben de ikisinin arasındaki farkları elma üzerinden anlatacağım. Evet, elma. Narsistler aynen bu elmaya benziyorlar. Baktığınız zaman kıpkırmızı, pırıl pırıl değil mi? Gel beni ısır diyor. Ne var ki bu görünen yüzleri. Aslında öbür yüzleri aynen bu şekilde. Sınırda kişilikler de öyle. Baktığınız zaman iki ucu yaşıyorlar. Bir uçta bu kıpkırmızı pırıl pırıl, bir uçta bu. Yenmiş, bitmiş, perişan. Ama aralarında temel farklar var. Şimdi markette nasıl bunlar ona bakalım. Markette. Yani onlarla ilk tanıştığınız zaman. Onlarla daha bir şeyler başlarken nasıllar? Şimdi narsistler markette elma reyonunda en kırmızı, en parlak elma olmaya özen gösteriyorlar. Dolayısıyla her gün kendilerini cilalıyorlar, böyle pırıl pırıl yapıyorlar ve siz onları almak istediğiniz zaman hop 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 kaçıyor. Diyor ki ben bir alıcıya bağlanmak istemiyorum. Burada mutluyum. Diğer elmalarla sosyalleşiyorum. Ne oluyor tabii, siz peşinden koşuyorsunuz. Hop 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 kaçıyor. Ben burada mutluyum. Bir alıcıya bağlanmak istemiyorum. Sorun eve götürdüğünüz zaman başlıyor. Çünkü sınırda kişilik bozukluğunun aksine narsist asla bu yüzünü göstermez. Gördüğünüz zaman da iş işten geçmiş oluyor. Sınırda kişiliğin manipülasyonuysa çok farklı. Onlar markette aynen şöyledirler. Bak, beni senden önce herkes ısırdı, bıraktı. Ama seninle böyleyim, bu kadar güzelim. Siz ister istemez tabii ki diyorsunuz ki vay be, ben neymişim ya, ben ne insan ustasıymışım, ne kalp tamircisiymişim. Tam anlamıyla bir aşk sanatçısıymışım. İkisinin en belirgin farkı bu. Birisi sadece mükemmel yüzünü gösteriyor, öbürü iki yüzünü de gösteriyor. Birazdan konuşacağız işin değişik manipülasyon kısımlarına da yansıyan bir farklılık. Diyelim ki siz narsisti aldınız, yakaladınız, eve getirdiniz ama bu yüzüyle karşılaştınız. İşte o zaman sorunlar başlıyor. Narsist diyor ki ne var yani? Benim bu yüzüm o kadar pırıl pırıl, o kadar muhteşem ki bu yüzüm böyle olsa ne olacak? Bardağa neden dolu tarafından bakmıyorsun? Tabii bardağa dolu tarafından bakın ama bardaktaki suyu her zaman el alem içiyor. Sizin dudağınıza sürecek bir damla suyunuz bile kalmıyor. Dahası var. Şimdi ben elmanın burasına bakıyorsam dünya bu tarafına bakıyor demektir. Yani dışarıdan görünen kısım bu. Dolayısıyla herkes çok istiyor, herkes bayılıyor ona. Ve ben gidiyorum anlatıyorum, diyorum ki aslında o sizin tanıdığınız gibi değil. Kimse inanmıyor. Öyle bir kurgulanıyor ki hikaye.
Görevimiz Tehlike'deki Tom Cruise'un karakteri bile o işin içinden zor çıkar. Narsist bir süre sonra rasyonalizasyon üzerinden manipülasyona başlar. Nasıl yapıyor bunu? Der ki tamam sen hep bu tarafa bakıyorsun, beni eleştiriyorsun da pardon yani burası da masallarda yer alabilecek bir elma. Şuna bak, pırıl pırılım. Her şeyin bir bedeli vardır. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Halbuki siz bunu falan istemediniz yani. Yok öyle bir şey. Peki bunu neden yapıyor? Çünkü her zaman siz suçlusunuz. Mutlaka siz suçlu olacaksınız. Bu Bu tarafı için sadece ödenmesi gereken bir bedel. Hayat size yarım elma sattı tam elma fiyatına. Ama bu sizin ödemeniz gereken bir bedel. Ve siz buna inanıyorsunuz değil mi? Çünkü narsist övgüye geldi mi, güzel ilgiye geldi mi, ışık her zaman kendi üzerinde olsun. İş suçlanmaya, sorumluluğa geldi mi her zaman başkasında olsun. Kendine bakmasın. Narsist suçlayacak. Yani suçu sizin üzerinize atacak. Hatta diyebilir ki ya ben seninle tanıştığımda bundan da daha pırıl pırıldım. Sen benim yarımı yedin, ömrümü tükettin. <laughs> İnanmayın yani. İnanmayın. O markette de hop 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 hopluyordu ya. Bu tarafı göstermemek için. İkisi de suçluluk üzerinden manipülasyon yaparlar. Şimdi sınırda kişilik öyle diyordu ya, senle böyleyim, çok mutluyum. Bana dünya böyle davrandı. Senle ise böyleyim. Ne olur tabii siz kendinizi çok özel hissedersiniz, çok başka hissedersiniz. Narsist ise der ki ben dünyanın en güzel elmasıydım. Beni ne masallardan istediler ama ben senin market arabana atladım. Bunlar güzel günler. Sınırda kişiliğin korktuğu bir şey vardır. Terk edilmek. Terk edilmemek için birçok şey yapabilir. Der ki sen de bana böyle davranmayacaksın değil mi? Sen de beni ısırıp atmayacaksın ve ne var ki? Onu ısırıp atmayacağınıza inandırmak gerçekten çok zordur. Bırakın ısırmayı, ağzınızı bile açmadığınız bir durumda her şeyi yanlış anlayıp sizi bugüne kadar ondan en büyük ısırığı alıp kenara atmakla suçlayabilir. Senle böyle güzelim şöyle güzelim diyen insan gider ve sadece bu tarafıyla baş başa kalırsınız ve der ki bu taraftan sen sorumlusun. Beni hiç kimse senin gibi incitmedi. Bu cümleyi duyduğunuz an var ya, dikkat edin. Çünkü ortalık bir Ferdi Tayfur albümüne döner. Yani o ilk başta tanıştığınız cıvıl cıvıl insan artık sadece arabesk yapan birine dönüşmüştür. Ve siz dersiniz ki bunun sorumlusu gerçekten ben miyim? Narsist ise bambaşka bir şekilde yaklaşır olaya. Der ki bak ben bu kadar muhteşem bir elmayım ve sen ısrarla bunu dert ediyorsun. Şanslısın, hala seni çekiyorum. Seni çekiyorum, kıymetini bil. Demek ki seni seviyorum. Yahu yarısı yok, yarısı çürümüş, yemişler, atmışlar yahu. Siz demiyorsunuz ki Şükret ben seni marketten yarım halde aldım, burasına bakmıyorum burayı yerim diye. O size diyor. Burayı konu ediyorsun. Ne var yani beni tam saysan. Bir tanesi sizin özgüveninizi saldırıyor. Şanslısın, hala seni çekiyorum. Öbürü ise vicdanınıza saldırıyor. Sen benden en büyük ısırığı aldın.
İkisinin aynı olduğu bir şey var. Suçlu her zaman sizsiniz. Her zaman. Ne olursa olsun. Bir gün polis onu götürse, bütün kanıtlar onun aleyhine olsa siz azmettirici olursunuz. Yani her zaman tepedeki suçlu sizsiniz. Tamam mı? Yani iki örnekte de iki kuruşluk elma yiyeceğim diye. Çünkü gerçekten o kadar oluyor onlarla mutluluk. Dişlerinizin arasını elmayla doldurup mahvediyorsunuz. Atsanız atamıyorsunuz, satsanız satamıyorsunuz. Niye? Çünkü suçlu sizsiniz. Ya vicdanınız rahatsız, ya kendinizden şüphe ediyorsunuz. Acaba bir daha onun gibisini bulabilir miyim? Gerçekten de masal gibi elma. Tek gözünüzü kör ediyorlar. Olayın sadece bir kısmını görüyorsunuz. Manipülasyon bu şekilde. Bu sizin suçunuz değil. Ama uyanabilirsiniz. Bunu yemek zorunda değilsiniz, uyanabilirsiniz. Şimdi size çok dikkat etmeniz gereken üç nokta söyleyeceğim. Birincisi hız. Olaylar hangi hızla gelişiyor? Şimdi bir narsist bu tarafı ortaya çıkmasın diye mümkün olduğu kadar bu tarafını koyup kendini bunun üzerinden pazarlamak için çok mesafeli olur. Bazı şeyleri yavaşlatır. Bir türlü bir şeylerin adını koymaz. Bazı şeyler bir türlü ilişki başlamaz. İlişki istemiyorum ben bilmem ne falan filan. Neden? E, yaklaşırsa burası çıkacak. Dolayısıyla onlarca kural, mesafe, uzak dur. Benim istediğim zaman yaklaş. Ben sadece kendimi cilaladığım zaman bak bana. Yaklaştığınız zaman burasını göreceksiniz. Bu ne yapıyor? Hem süreyi uzatıyor. Kaçan kovalanır prensibini çalıştırıyor. En sonunda siz buraya rastlasanız bile bu tarafını o kadar tutulmuş ve tutturmuş oluyorsunuz ki burasını da bırakın yarım elmayı kezzap olsa yine de tutturuyorsunuz ben bunu alacağım diye. O da size diyor ki sen burayı biliyordun, bunu sen istedin. Ve siz de biliyorsunuz ki evet ya ben farkındaydım. Ne oldu? Kendinizle birbirinize girdiniz mi? İç savaş çıktı mı? Dikkat edilecek birinci şey bu. Sınırda kişilik bozukluğuyla hız ise çok hızlı gelişir. Yani seni on dakikadır tanıyorum ve dünyanın en muhteşem insanına çevirdin beni. Bütün dünya hayatım boyunca bana böyle davrandı. Senle on dakikadır böyleyim. Buna inanmamak zordur. Yani tabii ki hepimiz isteriz vay be ben neymişim demek. Ama inanın bana bunu söylediği ilk insan değilsiniz ve muhtemelen son insan da olmayacaksınız. İkincisi gizlilik, saklılık, özeli ortaya dökme. Narsist özelini kendi istediği hızla dökebilmek için her şeyi yapar. Sizi her zaman kulisten uzak tutar burayı görmeyin diye. Dediğim gibi kurallar, şeyler aynen hız gibi. Sınırda kişilikse sizin doğrulamanızı almak ve kendini ortaya koymak için ilk bir saat içinde bile bütün özelini önünüze dökebilir. Hayret edersiniz yani açabildiği çekmecelere. Dikkat! İki uca her zaman dikkat. Ve üçüncüsü, geçmiş hakkında, geçmiş sevgilileri, tecrübeleri hakkında nasıl konuşuyor? Bu ortak bir yön. Eğer geçmişi batırıyorlarsa, herkes beni böyle yedi, herkes beni böyle yedi attı, dünya çok kötü bir yer, ben en muhteşemim, herkes çok kötü.
Bir gün siz de o kötüler arasında yerinizi alacaksınız. Aynı şekilde bir narsist de geçmişi batırır. Neden? Çünkü özellikle bugün çok bağlantılı bir dünyada yaşıyoruz. Şimdi eski bir sevgilisiyle tanıştığınız zaman o size onun hakkında bir şeyler anlatmadan önce o onu karalayacak, itibarını zedeleyecek ki onun sözüne itibar etmeyin. O zaten şöyleydi, manyaktı, yalancıydı, bilmem neydi. Dolayısıyla geçmişi ne kadar batırıyorlar buna bakın. Geçmişi ne kadar batırıyorlar. Narsistler özellikle sadece geçmiş sevgililerini vesaireleri değil, etraflarındaki herkesi yüceltirken bile aşağı çekerler ki kendileri sıyrılsınlar diye. Üç şeye dikkat. Ne hızla gelişiyor? İç dünyanın özelin paylaşım sürati oranı ne durumda? Ve geçmiş hakkında, özellikle geçmiş sevgilileri ve hayatlarındaki insanlar hakkında nasıl konuşuyorlar? Bu üçüne dikkat. Şimdi önemli altını çizmem gereken bir şey var. Burada bahsettiğim belirtileri gösteren insanlar illa sınırda kişilik veya illa narsisist demek değil. Bu özellikler belli miktarlarda hepimizde var. Burada siyah beyaz bir şeyden bahsetmiyoruz. Burada gri alanları analiz etmek önemli. Lütfen insanları yaftalamayın. Yani aa işte bunları yapıyor narsist. Aa işte bunları yapıyor sen sınırda kişiliksin. Lütfen bu kadar basit değil. Ve aklımızda tutmamız gereken bir başka şey de onların bir canavar olmadığı. Onların bu bozukluklara sahip olması için son derece geçerli sebepleri var. Kaza yapmış bir araba gibi düşünün. Hurdalıkta bir arabaya gidip sen ne biçimsin, darmadağınsın, yamuk yumuksun der misiniz? Kaza yapmış. Ama siz o arabaya binip uzun yol yapmayı dener misiniz? Denemezsiniz değil mi? Neden? Çünkü kendi canınızı seviyorsunuz. Sizin derdiniz değil o insanların neden bu bozukluklara sahip oldukları. Genetik faktörler vardır, yetiştirilişle alakalı travmalarla ilgili ama bunlar sizin sorununuz değil. Onlar birer canavar değiller ama onların içindeki canavarlar sizin probleminiz değil. Her şeyden önce kendinizden sorumlu olduğunuzu önemli hatırlatmak istiyorum. Siz kendi huzurunuzdan, kendi mutluluğunuzdan ve dünyaya kendiniz olarak verebileceklerinizden sorumlusunuz. Ve eğer göz göre göre birinin, bir şeyin sizi aşağı çekmesine izin veriyorsanız kendinize olan sorumluluğunuzu hatırlatıyor ve sevgiler diliyorum.